Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili akrep burçlarına tarot açılımı yapıyoruz. Bu arada yükseleni akrep burcu olanlar da yine aynı şekilde izleyebilirler videoyu niyetlenerek. Ben burcu akrep olanlara ve yükseleni akrep olanlara niyetlenerek kartlarımı karıştırıyorum. Sizden istediğim şey her zaman olduğu gibi, zaten videoları izliyorsanız alışkınsınızdır. Niyetlenmenizi isteyeceğim. Merak ettiğiniz şeylerle alakalı. Videoyu beğenen ve kanala abone olan bütün akrep burçlarına niyetlendim. Bakalım kartlarımız bize neler söyleyecek. Öncelikle mükemmel bir denge içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim kartların bana verdiği enerjiyle. Çünkü genel olarak baktığımda hem sizin açınızdan hem etrafınızdaki insanlar açısından başarıyı çektiğinizi görüyorum. Sadece kendi başınıza değil, aynı zamanda etrafınızdaki insanlarla birlikte bu başarıyı kendinize çekiyorsunuz. Yakın zamanlarda yaşamış olduğunuz ya da çok yakında yaşamış olacağınız bir takım olaylar görünüyor. Bir takım başarılar, kötü olaylar değil asla, başarılar görünüyor. Yapmak istediğiniz her ne varsa onu yapıyorsunuz, onu elde ediyorsunuz. Öncelikle şunu da söylemek istiyorum. Kartlara baktığımda genel anlamda bana verdiği enerji aşk hayatınızdaki uyum enerjisi. Hiç ilişkisi olmayanlara da tabii ki de söz gelecek ama şu sıralar hoşlandığı birisi olan, birisiyle konuşmakta olan ya da ilişkim var diyen, evli olan, sevgili olan fark etmez. Herhangi bir şekilde birisiyle böyle bir aramızda bir ilişki var, bir bağlantı var diyenler için kartların söylediği şey çok çok güzel. Aranızdaki mükemmel uyum sayesinde birbirinize başarı getiriyorsunuz sanki. O sizi destekliyor, siz onu destekliyorsunuz ve böylelikle hem aşkta kazanıyorsunuz hem de maddi konularla, dünyevi konularla alakalı şeylerde kazanıyorsunuz. Duygusal olmayan şeylerle alakalı. Ve biraz daha şu anki durumunuza baktığımızda bir zafer daha elde edilmiş. Ancak şu sıralar birazcık duygusal olarak yoğun hissediyorsunuz aşkınızı, sevginizi ve eşinizle, sevgilinizle veya hoşlandığınız kişiyle, bu flörtünüz olan kişiyle yapmak istediğiniz bir şey var. Bir plan yapmışsınız. Tatile gitmek olabilir, ayrı bir eve çıkmak olabilir. Yani kafanızda, aklınıza ne gelirse, evli olmayanlar için özellikle evlilik olabileceğini görüyorum. Evli olanlar için çocuk. Hani ilişkinin hep bir üst düzeyi vardır ya, siz onu planlıyorsunuz ve şu sıralar biraz daha maddi konulardan ziyade aşk hayatınıza artık zaman ayırmak istiyorsunuz. Çünkü zaten siz birlikteyken de başarıyı çekebildiğiniz için zaten ben aşk hayatım güzel, birbirimize iyi geliyoruz ve aynı zamanda başarıyı da çektik. O yüzden birazcık daha duygusal konulara yönelebilirim. Kendime bu konuda izin verebilirim düşüncesi olacak ki çok da güzel olacak. Zaten dediğim gibi başarı anlamında hani büyük bir şekilde çekiyorsunuz. Bir çekim kuvvetiniz var yani. İstediğinizi alıyorsunuz ve aynı zamanda dediğim gibi duygusal konulara önümüzdeki günlerde yoğunluk göstereceksiniz.
Aranızdaki iletişimin artması, dediğim gibi ilişkinizi bir üst düzeye çıkarma, yeni planlar yapmak ve partnerinizle birlikte bu planları gerçekleştirme konusunda adımlar atılacak önümüzdeki günlerde. Hemen kartlarımı topluyorum. Şu an hiç ilişkim yok vesaire diyenler için de ya da hiç kimseyle konuşmuyorum, hiçbir şekilde flörtüm vesaire bile yok diyen kişilere de tabii ki de söz gelecek. Kartlar sizler için de mesaj verecek arkadaşlar. Videoyu o yüzden dikkatli izlemenizi size tavsiye ediyorum. Şöyle ki baktığımızda bu geçtiğimiz dönemdeki durumunuza aslında ilişkisi olmayanlar için de aynı şeyleri söylemek mümkün. Siz şu an bir ilişkiyi oturtamamış olabilirsiniz ama yine de baktığımda konuştuğunuz ya da flört ettiğiniz birisi çok güçlü bir şekilde görünüyor. Belki bu kişiyle tam olarak bir ciddiyete gidemediğiniz için şu an ilişkim yok olarak fala bakıyorsunuz. Ama bence önümüzdeki günlerde artık karşılıklı olarak adımlar atılacak ve onun sonrasında da bir ilişki başlangıcı olacağını görüyorum. Yani aşk hayatıyla alakalı ilişkiniz olsun olmasın, aklınızda birisi olsun olmasın, her halükarda önümüzdeki günlerde yaşayacağınız güzel kısmetler, güzel şans, aşk hayatınızla alakalı bereket, mutluluk, huzur gelecek. Bu şekilde olacak partnerinizle birlikte. Eğer aklında birisi var vesaire diyenler varsa da onlar için de dediğim gibi beklediğiniz adım her ne ise ya da bir şekilde adım atmayı düşünüyorsanız o adımlar atılacak artık önümüzdeki haftalarda. Gerçekten aşk açısından bu önümüzdeki 2 hafta sizin için çok çok önemli. Fal baktığımda genelde bu önümüzdeki 2 hafta için bakıyorum. Ve bu 2 hafta sizin için gerçekten yükselişte olacağınız bir dönem aşk hayatınız adına. Şöyle biraz daha bakalım neler söyleyecek. Şu kartlardan yine devam edelim. Duygusal konularınızı gerçekten çok çok güzel idare edeceğiniz, çok güzel yöneteceğiniz bir döneme doğru gidiyorsunuz. Kartların bana söylediği şey ısrarla gerçekten ailenize, arkadaşlarınıza, etrafınızdaki insanlarla böyle bir uyum içerisinde olarak hem onların başarı çekmesi hem de sizin başarı çekmeniz görünüyor. Zaten kader çarkımızın çıkmış olması, kuponlusu kartımızın çıkmış olması, sizin gerçekten hayatınızla alakalı aldığınız kararların hem çok doğru kararlar aldığınızı gösteriyor, hem çok doğru kararlar olduğunu gösteriyor. Hem de sırf kendiniz için değil, etrafınızdaki insanlar için de gerçekten iyi niyetli, iyi dilekli isteklerde bulunduğunuzu ve onların başarısıyla da mutlu olduğunuzu gösteriyor. Ki o insanlar da sizin başarınızla mutlu oluyor. Yani etrafınızdaki kem gözden, nazardan, kötü insanlardan tamamen arınmış bir durumdasınız. Duygusal anlamda hem partnerinizle, hem eşinizle, sevgilinizle, arkadaşınızla, ailenizle, akrabanızla gerçekten aranızdaki iletişimin çok güzel kuvvetleneceği bir döneme doğru gidiyorsunuz. Geçmişle alakalı da çok kötü görünmüyor. Yani bu geçtiğimiz haftalarla alakalı da kötü görünmüyor. Ama önümüzdeki haftalar, yani her gün sanki yüksele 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 aranızdaki bu sevgi bağı, bu güzel, bu mutluluk, bu huzur Devam ediyor bu şekilde. Bunun sebeplerinden bir tanesi bu geçtiğimiz 2 hafta değil de çok çok daha geçmişlerde sizin yaşadığınız bir olay görünüyor. Ve bu olay sonucunda siz dediniz ki ben artık bir insana baktığımda, hani ben bu olayı da yaşadım ya, bir insana baktığımda o kişiyi yani gözünden tanırım düşüncesi oldu. Ve bundan kaynaklı artık etrafınızdaki insanları çok doğru seçebiliyorsunuz ve bu mutluluğunuzun ve bu güzel elinize geçen şansın sebebi de bu aslında. Yine sizin aldığınız kararlar doğrultusunda bu kadar güzel kapılar açılmış önünüzde. Birazcık da böyle bir maddi konularla bakalım. Öyle bir niyetlenmek istiyorum. Diğer kartımla, diğer destemle daha doğrusu. Bakalım neler söyleyecek maddi durumunuzla alakalı. Eğitim, kariyer, bunlara niyetlenebilirsiniz. Ev alacaksanız vesaire ona niyetlenebilirsiniz. Şehir değiştirmek istiyorum ama ne yapsam emin değilim diyenler o şekilde niyetlenebilirsiniz. Şöyle. Şimdi şöyle ki arkadaşlar, öncelikle niyetlendiğiniz şeyle ilgili baktığımızda kısmetleriniz asla kapalı değil. Kesinlikle açık olduğunu söyleyebilirim ama siz bazen önünüze gelen bu kısmetlere karşı aman ya ben bu arada bu kart yere düşmüştü. Yani yine size bir mesaj vermek istiyor. O yüzden şu an tekrardan yeniden koydum yerden alıp. Sonradan çekmedim kartı. Dediğim gibi arkadaşlar, ruh halinizde bir takım dengesizlikler olabiliyor bazen. Hiçbir şey yokken, etrafınızda hiç kötü bir olay yokken ya da hiç sizi strese sokacak bir olay yokken durduk yere kendinizi bir anda bıkkın hissediyorsunuz. Belki de elinizdeki bu mutluluğu kaybetmekten korkuyorsunuz ve sizi strese sokan şey bu. Ve geçmişteki birkaç kişiye takılı kalmışsınız. Bu insanlarla alakalı belki hırs yaptınız. Evet, şu an etrafınızda güzel insanlar var ve hani birbirinizin başarılarıyla mutlu oluyorsunuz ama bu birkaç insan var geçmişten tanıdığınız ama şu an çok fazla muhabbet etmediğiniz. Bu insanlara karşı ben kazandım, ben yendim, ben sizden iyiyim demek istiyorsunuz ve bunu ispatlamak istiyorsunuz aslında. Ama bu noktada gerçekten sürekli geçmişe dönüp bakmak, sürekli geçmişte şu hatayı yaptım, geçmişte şu insan bana kötü davrandı, geçmişte şu oldu. Geçmişe kafayı takarak gerçekten kendi kendinizin önünü kapatmaya başlayabilirsiniz. Kartların söylediği şey bu. Zaten dedim, etrafınızdaki o sevgi dolu insanlarla birlikte olduğunuz sürece ve kendinizi pozitif tuttuğunuz sürece ne kadar güzel kazançlar yaşayacağınızı az önce anlattım. Ama siz bunun tam tersini yaparsanız, hani bazen tabii ki de üzülmeye de ihtiyacımız vardır ama bunu bir noktada abartarak yaparsanız ve bu böyle günler günler sürerse alışmaya başlayacaksınız ve artık önünüzdeki güzel şeyleri bile göremeyecek duruma geleceksiniz. O yüzden arkadaşlar lütfen elinizde bu kadar kısmet varken, önünüzü bu kadar açma şansınız ve bu kadar pozitif olma şansınız varken bunu değerlendirmenizi tavsiye ediyorum size. Aşk hayatınız, evliliğiniz, aile hayatınız, arkadaşlarınız, gerçekten güzel bir çevre içerisindesiniz. Bunu değerlendirerek çok daha başarılı bir döneme doğru gidebilirsiniz. Bunu size tavsiye ediyorum. Ve bu hani dedim ya, haksızlığa uğradığınızı düşündüğünüz ya da birkaç belli başlı insan belki sizin başarılarınızı hafife aldı. Bundan dolayı bu kadar hırslısınız ve bu hırs bazen size zarar verebiliyor.
Bu noktada sizin hırs yapmanız gereken hiçbir şey yok. Siz hiçbir şey yapmadan zaten siz haklı olduğunuzu ve siz gerçekten karşı taraf her ne yaptıysa, her ne konuda sizi küçümsediyse asla öyle bir insan olmadığınızı, kimse küçümsenecek bir insan değildir. Ama size karşı bu yapıldı ve ben bu değilim, ben güçlüyüm imajı vermek istiyorsunuz. Para anlamında, eğitim anlamında, kariyer anlamında ve önümüzdeki günlerde siz sadece kendi işinize odaklanıp beklerseniz elinize para geçecek, kariyerinizle alakalı fırsatlar geçecek, eğitiminizle alakalı yükseliş geçecek. Ama ben sırf geçmişte takıldığım birisini yenmek uğruna bu kadar hırs yapıp uğraşacağım derseniz psikolojiniz kötü etkileneceği için belirli bir kazanç elde edemeyeceğiniz görünüyor. Parayla da, eğitimle de, kariyerle de alakalı. O yüzden şu an bu insanları düşünmeyin. Bu insanlarla hani aranızın iyi olmadığı, görüşmek zorunda değilsiniz, yüz yüze bakmak zorunda değilsiniz. Mümkün olduğu kadar onlardan uzak ve stressiz yaşamaya çalışın. Zaten kısmetleriniz açılacak. Bu şekilde arkadaşlar, umarım size faydalı bir video olmuştur. Beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.